Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, aracımızın el freni tutmuyor. Onu tamir edeceğiz inşallah. İlk önce bunu sökmemiz icap ediyor. Evet arkadaşlar, tekrar selamünaleyküm. Aracımızın el freni tutmuyordu. Söktük, tamir ettik ve şimdi test sürüşüne geçelim. Şöyle bir yokuşumuz var. Burada bırakacağız arabayı. Bakalım tutacak mı? Evet, boşa alıyorum. Şimdi evet, böyle bir yokuşta el frenimiz sağlam bir şekilde duruyor, tutuyor. Elhamdülillah. Demek ki neymiş arkadaşlar? Kur'an bilen her şeyi bilir. Bir arkadaşa öyle demiştik, darılmış bize. Kur'an bilen her şeyi bilir, hoca her şeyi biliyor, bize bir şey bırakmıyor gibi anlamış, algılamış. Halbuki onun izahı şudur. Kur'an bilen arkadaşlar her şeyi bilir şu demek. Rabbimiz ayet-i kerimede estaizu billah ves'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bir bilene sorun diyor. Zikir ehline, yani orada değişik mana, işari manası da var ama bir manası da bu. Yani bir bilene sorun. Yani Kur'an bilen ekmek nasıl yapılır fırıncıya soracağını bilir. Kur'an bilen araç nasıl tamir edilir onu ustaya soracağını bilir. Kur'an bilen inşaat nasıl yapılır onu müteahhite ve mühendise soracağını bilir. Bu demek. Ve elinden geliyorsa burada olduğu gibi işte kendisi de yapabilir. Yaptık işte elhamdülillah. Onun için her zaman söylüyoruz. Doğru söylüyoruz. Çünkü Kur'an böyle söylüyor. Kur'an bilen her şey bilir Allah'ın izniyle. Çünkü neyi nereden öğreneceğini Kur'an kendisine öğretiyor. İşin ehline git. Kim olursa olsun ehline sor. Ne olursa olsun işin o işte mahir kimseye tanış demek istiyor Mevla Teala. Onun için Kur'an bilen her şey bilir arkadaşlar. Selamun Aleyküm.